Kahraman Niğde, bayraklar inmesin lütfen. En yukarıda.
Bir ihanetten, bir işgal hareketinden kurtardığın için sana.
Terör örgütüne komutanının verdiği talimatı anında yerine getirmek suretiyle onu alnından vurarak öldürdü. Kendisi de şehadete yürüdü.
Hüseyin Halisdemir. Daha güçlü, daha güçlü. Yan tarafa
Hasan Hüseyin Halisdemir.
daha güçlü değil de.
Bana bu evladım Türk milletine bu gururu verdiği için, bütün Türk milleti de bana bu gururu verdiği için bütün herkeslere teşekkürler ediyorum efendim. <clears throat> Ömer Halisdemir küçüklükten vatana hizmet etmesini kabullenmişti. Ve bütün görevini Kuzey Irak'ta, Güneydoğu'da, Afganistan'da, Avrupa'da tamamen görevlerini bitirmişti. Ve kendisinden ben bizzat sordum, oğlum yoruldun mu dedim. Baba kesinlikle ben yorulmadım dedi. Ve bugün de rüyamda ben sordum, oğlum e, nereye gidiyorsun dedim. Baba, baba nöbetime, nöbetim var, nöbetime gidiyorum dedi. Yüce Türk milletime, sayın Niğdeli halklarıma çok teşekkür ediyorum. Söylenecek çok şeyler var ama kendimi tutamıyorum.